Ay.
Bana da kimse gelmedi. Dur. Seninki bayağı yakın geldi be.
Evet.
Hepsi bu telefonun uğursuzluğu. Ben Tuğba'nın pis odasından daha ellerimi yıkamadım.
Aa, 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 çocuklar. Düştü. Düştü.
Su içeceğim.
Yok, sıfır sıfır sıfır.
Al bakalım. Kaç dakika oldu?
Bir.
Videoyu açalım şöyle.
Evet, merhaba, hoş geldiniz. Kim var şu an? <laughs> Sen de bir şu an.
Balık. Balık.
Şu an kim yayında? Hoş geldiniz.
Balık bir tane.
Karan gel sen otur buraya.
Balık.
Aynen balık.
İyi akşamlar.
Balık.
İyi akşamlar.
Gel anne.
Nasılsın?
Nasılsın?
Arkadaş.
İyisin daha daha nasılsın? Oluşumun yeni çoraplarını gördün mü? Kendi getirdi bugün.
Ay çok güzel.
Anne bana bunu giydir.
Hayırlı olsun.
Aha.
Hayırlı olsun. Afiyet olsun Karan. Gel hadi. Gel merhaba arkadaşlar de. Arkadaşlar bu arada Yiğit Ali'nin maceralı dünyasında açız. Oradan da bizi takip edebilirsiniz.
Aslan da kim?
Teyzoşum. Teyzoş ben de seni çok öpüyorum. Nasılsın?
Ha, abone olmuşsun.
Ben de ellerinden öpüyorum teyzoş.
Bunlar ne diyor ben okuyamıyorum.
Aleykümselam. Yiğit Ali merhaba de. <laughs> Karan nerede şu an acaba?
Karan.
Merhaba. Söyle merhaba. Nasılsınız? Arkadaşlar. Ne yazıyor?
Biri dengesiz.
Hoş geldin Hira. Nasılsın? Arkadaşlar bu arada Karako ve Yiğit Ali'nin Maceralı Dünyası. İkisinde canlı yayındayız. Diğer kanalımıza da abone olabilirsiniz. Karan gel. Merhaba de arkadaşlarına gel.
Aç bakayım ağzını.
Gelmiyor.
Hadi iç.
Karan gelmiyor şu an. Teyzoş nasılsın?
Karan'ın köyü eğlence fabrikası. Daha başlığını ben açmadım.
Ay şiş.
Baba.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz. Hayatım.
Abla bana pizza ver.
Kalbim.
Karaman Utku. Tabii tabii şimdi vereceğiz.
Tabii pizza veririz.
Sen abone ol Yiğit Ali, biz sana pizza verelim.
Yiğit Ali'nin Eğlenceli Dünyası. Yazıp oraya abone olursanız. Pardon neydi? <laughs> Yiğit Ali'nin Maceralı Dünyası.
Vermesin seni bilmiyorsun.
Şu an iki kanalda da canlı yayındayız.
Ya Allah cezanı vermesin.
Güldürme beni.
Karan. Al anne.
Yiğit afiyet olsun. Diğer kanalımızı yeni açtık. Oraya da abone olursanız mutlu oluruz. Yiğit Ali'nin maceralı dünyası.
Yiğit Ali. Allah'ım korusun seni Yiğit Ali. Evet, pizza nasıl parçalanır? Canlı yayında gösteriyoruz arkadaşlar.
Benden kesit alır mısın? Kesit kesit.
Hı. Tabii.